Merhaba arkadaşlar. Enfizik YouTube kanalımızdan hepinize güzel bir sabah diliyorum. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet. Dinamik dedik. Newton'un hareket yasaları dedik. Bakalım bugün dinamik konusunun içinde neleri göreceğiz sevgili arkadaşlar. Evet, bugün serbest cisim diyagramlarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Serbest cisim diyagramı dediğimiz şeyler neler bakalım. Şimdi sevgili gençler, serbest cisim diyagramı bizim esasen sadece dinamiğin içinde kullandığımız sistemler değil. Serbest cisim diyagramı dediğimiz bir cismin üzerine etki eden kuvvetlerin şematik gösterimi. Bakın, diyagram dediğimiz şey zaten şema demektir. Bir cisim arkadaşlar, burada bakın bütün fizik konularının içinde bunu söylüyoruz. Biz hareketi incelerken sistem olarak inceleyebiliriz ve tek tek cisim olarak inceleyebiliriz arkadaşlar. ösym bu konunun içinde ağırlıklı olarak bize cismin üzerine etki eden kuvvetlerin gösterimini soruyorsa bunun adına serbest cisim diyagramı diyor. Yani bildiğimiz vektör kuvvet konusu vardı ya arkadaşlar. X, Y düzlemi üzerinde, X, Y ekseni üzerinde bir cisme, tek bir cisme etki eden kuvvetler nelerdir? Bana gösterin demek yerine ösym serbest cisim diyagramını çizin diye bir ifade kullanıyor. Yani bu bizim bildiğimiz bir kavram ama biraz açacağız burada arkadaşlar. Çünkü kuvvet konusu, hareket konusu, dinamik konusu bütün konuların içinde yer alan bir konu. Herhangi bir cismin üzerine etki eden bu zamana kadar öğrendiğimiz kuvvetleri şekiller üzerinde göstereceğiz arkadaşlar. Her cismin kuvveti kendi üzerinde gösterilir. Sistem kuvvetleri farklıdır. Cismin kendisine etki eden kuvvet farklıdır. Evet, sözü çok uzatmadan örnekler üzerinden gidelim sevgili arkadaşlar. M kütleli bir cisim var elimizde. F1 ve F2 kuvvetleriyle çekiyoruz. Bakın bu F1 ve F2 kuvvetleriyle çekerken cismin bir hareket yönü var. Öncelikle buna çok dikkat edeceğiz. Bakın hız. Hız bize neyi gösterir arkadaşlar? Cismin hareket yönünü. Hemen şuraya şöyle yazalım.
Bu cismin hareket yönüdür. Evet, şimdi arkadaşlar bu hareket yönünü bir kenara bırakıp ben bu cismin üzerine etki eden kuvvetleri göstermek istiyorum. En temel kuvvet neydi arkadaşlar? Fizikteki en temel kuvvet cisimlerin ağırlığı. Hemen öyleyse bu cismin ağırlığını gösteriyorum aşağı doğru. G eşittir M çarpı G. Evet, bu bir zemin üzerinde duruyor arkadaşlar. Zemin üzerinde duran cisme zeminin nesi vardı arkadaşlar? Bir tepki kuvveti. Şöyle N diye gösterebiliyoruz. Arkadaşlar ösym çıkan sınavlarda bu şekilde de göstermiştir. Son zamanlarda da ağırlıklı olarak bakın şu şekilde göstereceğiz. Yani bunlar vektör olduğu için biz vektörleri taşıyarak kullanabiliyoruz dedik zaten. Siz bunu biliyorsunuz arkadaşlar vektör kuvvet konusundan. Olsun, yine de tekrar edelim. G cismin ağırlığı var dedik, aşağı doğru mg. Tepki kuvvetini ben sevgili arkadaşlar şöyle de gösterebilirim. Hani etki bunun ağırlığı, tepki de zeminden cisme doğru gösterilen kuvvet. Cevap demiştik. Bakın n'i şöyle de gösterebiliyorum sevgili arkadaşlar. Evet, başka hangi kuvvetlerimiz vardı elimizde? Şekil üzerinde verilen F1 ve F2 kuvvetleri. F1, F2. Sürtünme var mı? Yok. K eşittir 0 demek. Sürtünme yok demektir. Bakın arkadaşlar bu bir kuvvet diyagramı. Yani cismin serbest cisim diyagramı dediğimiz ya da kuvvet diyagramı dediğimiz durum budur. ösym sizden bunu eğer X, Y koordinat ekseni üzerinde isterse o zaman da ne yapacaksınız? Şöyle bir koordinat eksenimizi çizeceğiz. X, Y koordinat ekseni burada gördüğümüz yönlere göre yerleştireceğiz arkadaşlar. Hemen yerleştirelim. X ekseninde kim var? F1, sağa doğru bakan F1. O zaman hepsinin başlangıç noktası orijin olacak şekilde X, Y koordinat ekseninde de gösterebilirim. F1'i bu şekilde aldım. F2 sola doğru, G ağırlık aşağı doğru, N tepki kuvveti yukarıya doğru. X, Y koordinat sisteminde gösterirsem bu şekilde, cismin üzerinde gösterirsem de bu şekilde gösterebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Şöyle bir örneğimiz var. Bu sefer sürtünme kuvveti var arkadaşlar. K eşit değilmiş sıfıra. Yani yüzeyde bir sürtünme var. Hemen bakalım yüzeyde sürtünme varsa ne yapacağız?
Bu cismin en temel kuvveti neydi? Aşağı doğru, zemine doğru etki eden ağırlık. Hemen ağırlığını yazalım. G eşittir M çarpı G. Bunu aldık. Başka ne var arkadaşlar? Tepki kuvveti var. Tepki kuvvetini nasıl gösterebiliyordum? Bakın tepki kuvvetini şu şekilde N olarak gösterebilirim. Başka nasıl gösterebilirim? Şuraya ben hepsini yine alacağım arkadaşlar. Şöyle şuraya da M diyeceğim. Aşağı doğru ağırlığı var. Hemen ağırlığını yazıyorum. G. Tepki kuvvetini şöyle de gösterebiliyordum. Zeminden cisme doğru. Bakın zeminden cisme doğru çizdik. Üzerinde F2 kuvveti var. Onu da alayım. Üzerinde F1 kuvveti var. Bize verilen. Arkadaşlar bakıyorum. Bu F1 kuvveti tabii ki düz birazcık şöyle elimiz kaydı. Eğri çizdik. Hiç önemli değil. Bakıyorum arkadaşlar yüzey sürtünmeli. Yüzey sürtünmeli ise şimdi buradaki şu V hızı, yani cismin hareket yönü bizim için önemli oldu arkadaşlar. Neden? Çünkü yüzeyde sürtünme var. Doğrusal bir yolda sürtünme her zaman harekete ters yönlüydü. Hareket bu tarafa doğruysa öyleyse harekete ters yönlü olarak da şurada ne var arkadaşlar? FC sürtünme kuvveti var. Aman sürtünme kuvvetini çizerken dikkat edelim. Sürtünme kuvveti mutlaka yerle temas halinde çizilmeli arkadaşlar. Yani çizeceğim sürtünme kuvvetini şöyle göstereceğim. Şuraya da FC diyelim. Bakın bu bir serbest cisim diyagramı ya da kuvvet diyagramı olarak da geçer. Eğer bize derse ki ösym X, Y ekseni üzerinde göster derse ya da yazılılarda çıkar hocalarınız X, Y ekseni üzerinde gösterin derse o zaman koordinat eksenini çizeceğiz. Hemen koordinat eksenine yerleştiriyoruz arkadaşlar. Kim var? Aşağı doğru G var. Bakın orijinden itibaren yerleştiriyorum. X, Y koordinat ekseninde gösteriyorsa. Aşağı doğru G var. Aşağı doğru bir de ne var? Şöyle F2 var. Sağa doğru kim var? F1 var. Onu da alalım. Yukarıya doğru kim var? N var, yüzeyin tepki kuvveti. Sola doğru kim var arkadaşlar? F, S var. Onu da şöyle gösteririz sevgili arkadaşlar. Bu da serbest cisim diyagramıdır. Bu da serbest cisim diyagramıdır. Bizden nasıl isteniyorsa ona göre yerleştireceğiz. Evet, şöyle bir düşey sistem alalım arkadaşlar. Hani duvara doğru bir F kuvveti uyguluyoruz. Yani duvarı iteklemeye çalışıyoruz. Öyle düşünelim. Buradaki serbest cisim diyagramına da hemen bakacağız. Bakalım sürtünme kuvveti var mı? Evet var. Sürtünme kuvveti varsa lütfen çok çok daha dikkatli oluyoruz arkadaşlar.
Fizikte soru çözerken mutlaka yapacağımız ilk iş, birinci iş soruyu anlamak olsun. Soruda ne diyor? İkincisi parantez içinde verilen bu k eşittir 0, k eşit değildir 0. Bu gibi küçük ama esas bilgileri mutlaka kontrol edelim. Üçüncüsü cismin ağırlığı varsa mutlaka o ağırlığı bir yerleştirelim arkadaşlar. Cismin ağırlığı da mutlaka olacak. Kütlesi olan cismin ağırlığı var. Evet arkadaşlar, M kütleli bir cisim. En temel kuvvet nedir dedik? Ağırlıktır. O zaman ağırlığı şöyle aşağı doğru işaretliyorum. M çarpı G. Başka ne var? Bakın ben bu F kuvvetiyle cismi bu şekilde itekliyorum. Cismin belli bir ağırlığı var. Yani ben bu cismi duvara sıkıştırmaya çalışıyorum. Bu duvara cisim üzerinden böyle bastırarak hani cismi ne yapıyorum? Duvarla bu kuvvet arasında tutmaya çalışıyorum. Peki ben bu cismi tutamazsam cisim ne yapacak? Ne tarafa doğru gidecek arkadaşlar? Aşağı doğru kayacak. Yani cismin hareketini sağlayan kuvvet ağırlığıdır. Aşağı düşmesine sebep olacak kuvvet ağırlığıdır. Bunu tutacak olan kuvvet kimdir arkadaşlar? Sürtünme kuvvetidir. Sürtünme kuvveti ifade olarak belki engelleyici, zorlaştırıcı olarak söylüyoruz ama günlük hayatta her zaman olumsuz bir etki olarak karşımıza çıkmaz arkadaşlar sürtünme. Bakın mesela bu cismin düşmesini engelleyen kuvvet, yani sonuç olumlu da olabiliyor. Ya da yolda, işte karlı buzlu yolda rahat yürümemizi sağlayan da sürtünme kuvvetidir. Yani sürtünme kuvveti isim olarak engelleyici, zorlaştırıcı olabilir ama günlük hayattaki sonuçları açısından olumlu şeyler de elde edebiliyoruz. Evet, devam ediyorum. Daha bitmedi. Başka ne var arkadaşlar? F kuvvetiyle böyle bastırıyorum. Sanki cismi duvara doğru sıkıştıracak gibi. Duvarın da nesi olacak arkadaşlar? Bu uygulanan F kuvvetine bir tepkisi olacak. Onu da hemen gösteriyoruz. Duvardan cisme doğru şöyle N olarak göstereyim. Hani ister bu şekilde ister bu şekilde alıyoruz. ÖSYM'nin en son gösterimleri bu şekildedir dedik. X, Y koordinat ekseninde de göstermek istersem hemen onu da yazayım. N sağa doğru, bakın bu sefer. N sağa doğru. F sola doğru. Aşağı doğru kim var? G var. Yukarıya doğru kim var? FC var. Bakın şekle göre arkadaşlar bize verilen cismin dengelenmeye çalışılan durumuna göre kuvvetlerin doğrultuları da değişecek. Ezber yok, tamamen mantık var.
Devam ediyoruz. Eğik düzlem. Şimdi arkadaşlar bunlara bakın, bu serbest cisim diyagramlarına da buralardan alışalım. Bir pratik yapmış olalım. Bunları tek tek ele alarak soru çözeceğiz çünkü dinamik dediğimiz konu tamamen bundan ibaret. Evet, M kütleli bir cisim, V dediğimiz nedir arkadaşlar? Hareket yönü. Bakın bu tarafa doğru hareket ediyor. Tekrar yazalım şöyle. Hareket yönü. Sürtünme var mıymış? Bakıyorum. Sürtünme yok. Tamam. Sürtünme yoksa işimiz biraz daha rahat arkadaşlar. Hemen bu M kütleli cismin ağırlığını işaretliyorum. Ağırlık her zaman nereye doğrudur arkadaşlar? Aşağı doğrudur. İster eğik bir yerde dursun, ister düz bir yerde dursun. Ağırlık her zaman aşağı doğrudur. Peki başka ne var burada arkadaşlar? Cisim şu eğik zemin üzerinde duruyor. Öyleyse bu eğik zeminin de buna nesi var arkadaşlar? Bakın şöyle dik olacak şekilde zeminden cisme doğru da bunun nesi var arkadaşlar? Bir N tepki kuvveti var. Bunu da bu şekilde gösterelim. Buna X, Y koordinat sistemi çizmiyorum. Çünkü eğik düzlem arkadaşlar. Evet, gelelim eğik düzlemde sürtünme varsa. Evet, M kütleli cismin ağırlığını hemen bir alalım yine arkadaşlar. Ne dedik? Sürtünme var mı yok mu bunu kontrol edeceğiz. Evet, sürtünme var. Cismin en temel kuvveti olan ağırlığını bir aşağı doğru indirelim. G eşittir M çarpı G olarak yazdım. Tepki kuvveti, bakın tepki kuvveti yine var arkadaşlar. Tepki kuvveti zeminden cisme doğru şöyle N olarak da işaretledik. Arkadaşlar bu cisim ne tarafa doğru hareket ediyor? Bu G dediğimiz cismin bileşenlerini ayıracak olsam bakın bize hem hareket yönü verilebilir hem de arkadaşlar hareket yönü vermeden bu ağırlığın şu bileşeniyle, yani ağırlığın X bileşeninin etkisiyle de cismin bu tarafa doğru hareket ettiğini söyleyebiliriz. Cismin hareket yönü buysa sevgili arkadaşlar, öyleyse cisme etki eden bir de ne var? Sürtünme kuvveti var. Hareket yönü buysa hareket yönü, bakın şurası doğrusal bir güzergah. Bu doğrusal güzergahta hareket yönüne ters, zemine değecek şekilde FS'yi de şöyle işaretliyorum. Yani en son şeklini şuraya alayım arkadaşlar. Sürtünmeli durumda cismin aşağı doğru G ağırlığı var. Zeminden cisme doğru N tepki kuvveti var. Yerde de harekete ters yönlü bir FS var. Aman dikkat, bu FS'yi çizerken mutlaka zemine değmiş bir şekilde çiziyorsunuz. Şöyle ortadan bir kuvvet çizerseniz o FS olmaz arkadaşlar. Sürtünme kuvveti mutlaka zemine temas etmeli. Çizerken buna dikkat edelim.
Evet. Şöyle ikili sistemler olsun arkadaşlar. Şimdi tek tek cisimler üzerindeki serbest cisim diyagramına baktık. Yani kuvvet dengesine baktık. Şimdi de bu ikili sistemlerin içinden cisimleri tek tek çekip irdeleyelim. M1 kütleli cisim ve M2 kütleli cisim bir iple birbirine bağlanmış F kuvvetiyle çekiliyor. Şimdi arkadaşlar arada ip olduğu için bunlar birlikte hareket ediyor ve bunlar bir sistem oluşturmuş arkadaşlar. Bunlar bir sistem. Ama benden sistemin değil de cismin serbest cisim diyagramı istenir. Yani bir cisim üzerine etki eden kuvvet. Bize ösym bunu çizim olarak da soruyor arkadaşlar. Çizim olarak sormasa bile biz böyle tek tek cisimler üzerine etki eden bu kuvvetlerle işlem yapıp dinamik sorularını o şekilde çözeceğiz. O yüzden çok çok önemlidir. Evet, şimdi bakalım M1 kütleli cismin aşağı doğru ağırlığı var. Hemen yazıyorum. M1 çarpı G. Kontrol ettim mi? Ettim. Yüzeyde sürtünme yok. O zaman işim biraz daha kolay. M2 kütleli cismin ağırlığı M2 çarpı G. Onu da aldım buraya. Evet. M1 kütleli cismin zemine değdiği bu noktada zeminin de bir cevabı var bu ağırlığa. Tepki kuvveti var. Çiziyorum. Bunun tepki kuvvetine N1 diyelim. Bunun tepki kuvvetine de N2 diyelim. Şimdi şu ortadaki T bizim için çok önemli arkadaşlar. Ne demiştik? Hep söylüyoruz. Yani konularımızın içinde ip gerilmesi gördüğümüz her yerde söylüyoruz. İp her zaman çeker. Ne tarafa doğru çeker? Cismin neresindeyse oraya doğru çeker arkadaşlar. Mesela M1 kütleli cismin ne tarafında T? Sağında. M1 kütleli cismi sağa çeker. M2 kütleli cismin ne tarafında T? Solunda. M2 kütleli cismi sola doğru çeker. Cismin üstünde ise yukarıya çeker. Cismin altındaysa aşağıya çeker. İp her zaman çeker dedik. Şimdi tek tek bu cisimler üzerindeki kuvvetleri inceliyorum. M1 kütleli cismi şuraya alalım arkadaşlar. M1 kütleli cismin serbest cisim diyagramını çizeceğim. Hemen T'den başlayayım o zaman. Bakın şu tarafı kapattığımda arkadaşlar, bu tarafı kapattığımda bu T M1 kütleli cismi ne tarafa doğru çekiyor? Sağa doğru çekiyor. Sağında olduğu için, M1'in sağında olduğu için sağa doğru çekiyor. Öyleyse sağa doğru ok çiziyorum ve bu T. Aşağı doğru nesi var? Ağırlığı var. M1G, buna şöyle büyük G diyelim. Yukarıya doğru da nesi var arkadaşlar? N1 zeminin tepki kuvveti. Bu kadar. M1 kütleli cismin serbest cisim diyagramı budur. Bunu bize bu şekilde de sorabilirler sınavda. Bunun üzerinden işlem, zaten sürekli işlemleri bu parçalanmış kuvvetler üzerinden yapacağız arkadaşlar.
Gelelim M2 için. M2'yi de şuraya alayım şöyle. M2. M2 kütleli cismin üzerine etki eden kuvvetlere bakıyorum. Aşağı doğru nesi vardı? Ağırlığı vardı. M2 çarpı G. Şöyle büyük G olarak da G2 diye ifade edeyim. Evet, sağa doğru bakın bu F tek tek incelediğimde bu F'i sadece kimin üzerinden göstereceğim? M2 üzerinden göstereceğim. Bakın sistem olarak bakmak farklı. Sistem olarak evet bu ikisini F kuvveti çekmeye çalışıyor. Ama ben tek tek cisimler üzerinde serbest cisim diyagramı gösterirken şunu kapattım. Sadece M2'yi konuşuyorum şimdi arkadaşlar. M2'yi sağa doğru çeken kim var? F var. M2'yi sola doğru çeken kim var? T var. Bu T'ler aynı T. M2'ye tepki olarak yüzeyin tepki kuvveti var. O da şöyle N2. Bakın M2 kütlesinin serbest cisim diyagramı budur. M1 kütlesinin serbest cisim diyagramı budur sevgili canlar. Devam ediyoruz. Bu sefer de yüzeyde sürtünme olsun. Yüzeyde sürtünme varsa dikkatli olacağım arkadaşlar. Sürtünme kuvvetini işlem yapacağımız sorularda da arkadaşlar unutmuyoruz. Her bir cisim için ayrı ayrı gösteriyorum. F kuvveti bu sistemi sağa doğru çekmeye çalışıyor. Hareket yönü ne tarafa doğru o zaman arkadaşlar? Sağa doğru. Öyleyse ben sürtünmeleri sola doğru işaretleyeceğim. M1 kütleli cisme etki eden sürtünme kuvveti Fs1. M2 kütleli cisme etki eden sürtünme kuvveti Fs2. Sürtünmeleri yazdım. Bu sefer önce sürtünmeleri yazmış oldum. Sürtünmeyi görünce böyle birden heyecanlandık. Olabilir, olsun. Bazen de böyle olur. M1 kütleli cisim, ağırlık, yani hangisini önce yazdığınızın önemi yok. Ağırlık temel bir kuvvettir diye ben önce ağırlığı yazmanızı tavsiye ediyorum. Ama hiç önemli değil. Bakın bazen gidişata göre önce sürtünmeyi de yazabiliyoruz. M1G, M2G ağırlıklarını da işaretledik. Kim kaldı şimdi arkadaşlar? Yüzeylerin tepki kuvveti. Birinci kütleye uygulanan yüzeyin tepki kuvveti hop şöyle N1. İkinci kütleye uygulanan yüzey tepkisi hop şöyle N2. Şimdi bütün kuvvetleri yazdık. Tek tek gösterelim arkadaşlar. M1 kütleli cismi buraya alıyorum. M1 kütleli cismin üzerine etki eden neler var? Aşağı doğru ağırlığı var. M1 çarpı G. Bu ağırlığa zeminin göstermiş olduğu bir tepki var. N1.
Şu aradaki ip gerilmesi, bu ip gerilmesi M1'i ne tarafa doğru çekiyordu? Sağa doğru çekiyordu. Bir de kim var arkadaşlar şimdi? Yüzeyin sürtünmesi Fs1. Aman dikkat, sürtünmeyi yere temas edecek şekilde işaretliyorum. Evet, gelelim ikinci kütleye. M2 kütlesini de şuraya alalım. M2 kütlesi üzerine etki eden kuvvetler. Ağırlık, ağırlığını yazalım. M2 çarpı G. Bu ağırlıktan dolayı zeminin göstermiş olduğu tepki kuvveti N2. Çeken F kuvveti, bakın yine şöyle yapıyorum, kapattım. Elimle birinci kütleyi kapattım. İkinci cismin üzerindeki kuvvetleri alıyorum. Sağa doğru F, sola doğru T, sola doğru F, S2. Bu da ikinci kütleye etki eden kuvvetler. Yani serbest cisim diyagramı dediğimiz arkadaşlar farklı bir şey değil. Bir cismin üzerine etki eden kuvvetleri ne şekilde cismin üzerinde bulunuyor? Bunları gösterdiğimiz şekle serbest cisim diyagramı diyoruz. Yani biz kuvvet konusunda esasen bunların nasıl gösterildiğine biraz değindik. Dinamiğin içinde diyagram olarak bunlar ayrıca soru şeklinde geliyor. Ya da arkadaşlar tek tek bunlar üzerinden soru çözümleri yapacağız. O yüzden burayı çok güzel bir şekilde özümsemeniz lazım sevgili arkadaşlar. Evet, videolarımı izliyorsunuz. Mutlaka abone olun arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olduktan sonra da bildirimlerinizi açık tutun ki eklediğimiz videolardan hemen haberiniz olsun. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Kader gayrete aşıktır. Bırakmayın diyorum. Görüşmek üzere.